Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PKX'de Derya kankamla beraber her şeyi 24 saat boyunca kırmızı yapacağız arkadaşlar. Eğer hazırsanız hemen başlayalım ve üstümüzü giyinmeye. Evet. Saçımı ben kuaförde boyatacağım arkadaşlar. Kırmızı da bir petim yok. Onu da yakın bir renk yapacağız. Zaten saçı geç. Heh. Üstüne bu nasıl acaba? Bu güzel. Bunu sevdim, kırmızı. Altına bu nasıl? Bir dakika. Ya da başka bir şey almış mıydım ben?
Kanka kırmızı o kadar da yok da neyse ben buldum bazılarını.
Benimki de takım gibi oldu. Ben sanırım üstünde başka bir şey giymiştim. Bir dakika.
Kırmızı şapka arıyorum. Şu biraz erkeksi oluyor ama. Neyse bunu alayım o zaman.
Kanka ben bir tane daha kırmızı alacağım da bunu satın alacağım. 50.
Kanka benim kırmızı kulaklığım var.
İyi ama ben henüz hazır değilim ne yazık ki. Bu üstüm olmasın. Üstüne moda olanı giyeyim şu. Aynısı. Gayet iyi. Ayakkabılardan hemen kırmızıyı seçeceğiz. Bir dakika, şapka ne var? Hakikat kırmızı baş... Aa kanka ben bir tane kırmızı buldum da. <laughs> Kanka ben sanırım buldum da erkek şapkası. Ya da bu. Aha buldum kanka ben kırmızı bir tane. Yeseme.
Kanka ben giyindim.
Bir dakika ben henüz giyinemedim.
Ben giyindim.
Ay neyse ayakkabıyı da bir yapalım. Ama bu da çok çirkin oldu. Her neyse. İptal diyeyim. Ay bir dakika. Geleceğim. Aa sende o kırmızı çantam var. Bir dakika ya. Az kaldı bu.
150 liraya aldım.
O 150 gayet ucuz alayım. Acaba ben de bu el bu sefer kanat mı taksam da neyse kanatı çirkin geldi bana. Bunu alayım. Satın al. Evet eğer hazırsak. Aa şapka bir dakika. Ben de bir giyineyim var ya, o şapkayı ben de alacaktım ama daha sonra çirkin olur diye. Neyse. Takacağım ya hadi. Direkten. Hı, alayım. Bunu da satın al. Evet arkadaşlar sonunda bir üstümü giyinebildim. Hadi gidelim. Yürüyerek mi gidelim, ışınlanarak mı?
Bence ışınlanalım.
Bence de ben ışınlandım. Hadi kuaföre gidelim. Yürüyün. <laughs> Şimdi saçımızı kırmızıya boyat. Ay geri çıktım. Yanlışlıkla oldu. Aa, ne oluyor ya? Allah Allah. İkide bir dışarıya çıkıyorum, görüyor musunuz? Hayret. Kanka ileriye yapıyorum, geriye gidiyor.
Kanka böyle zıpla kendine gelir, bir de ışınlanmayı dene istersen.
Oh, tamam oldu. Bir dakika. Hemen yapayım. Evet. Bu kırmızıyı bayağı bir sevdim. 300 al gitsin ya. Çok ucuz zaten.
Kanka ben de ondan aldım biliyor musun?
Zaten onun dışında fazla başka kırmızı yok. Aa arkadaşlar petimizi yapmayı unuttuk. Benim kırmızı petim yok arkadaşlar ama kırmızıya yakın ateş tilkim var. Yani ateşli. Kırmızıya yakın.
Arkadaşlar ben de köpek aldım. Köpeğin birazları kırmızıya benziyor.
Evet, biraz beyazlara benziyor. Her neyse. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi Derya kanka. Şimdi kırmızı şeylerle uğraşacağız. Yani pizzacıkla. Yani pizzayla. Hadi gidelim pizza. Pizza satın alalım. Hadi pizza. Hadi pizza arkana yaslan.
Kanka bence pizza dağıtalım. Ne dersin? Bence pizza dağıtalım.
Zaten ben ondan bahsediyorum.
Ne dersin?
Gayet iyi olur. Ben de bundan bahsediyordum. Hadi ben çıktım. Ne?
Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Ay benim tabletim bir dakikalığına döndü. Arkadaşlar bir gün pizza dağıtırken başıma ne geldi biliyor musunuz?
Ne geldi kanka?
Yanlışlıkla kuaföre girmişim. Kuaförden de çıkamadım. Yani kısacası dağıtamadım bile.
Neden çıkamadın kanka ya?
Buga girdi oyun.
Aa. <laughs> Bu oyuncu da konuşmayı bilmiyor ya. Her neyse.
Bitirdim kanka.
Ben henüz bitiremedim. Ben çok yavaş dağıtıyorum şu anda. Lay loy loy loyum anlayacaksın kankacığım.
90 lira aldım.
Olabilir. Her neyse, bu kıza da gıcık oluyorum.
Ben bir tane daha alıyorum.
Ben de 120 TL aldım kanka. Reklamsız.
Vay iyi para.
Ama reklamsız. Nerede?
Arkadaşlar pizzacı da bazen 90 veriyor, bazen 120 veriyor.
Evet, neredesin kanka?
Kanka ben pizza dağıtıyorum.
Tamam. Ben iki kere daha pizza dağıtacağım. Onun dışında da dağıtmayacağım. Sonra da eve gideriz zaten. Ya da ben son bir kere daha dağıtacağım arkadaşlar. Sonra evimize gidip evlerimizi tanıtırız.
3 tane yapalım.
Tamam.
Tane kaldı.
Tamam kanka. İki kere yapalım.
Ay kanka yine ben şeye girdim, kuaföre girdim ya. Of ya.
Kanka yine aynı olay başına gelmesin. Görüyor musunuz arkadaş?
İndim şu anda.
Yine mi ya? Şu çocuk da bir garip ha.
Verdim.
Hep aynı çocukları dağıtıyoruz ve bunlar hiç konuşmuyor. Oldukları yerde duruyor yani. Anlamıyorum ben.
Kanka biliyor musun? Onlar oyunun şeyi yani konuşmayanı.
Evet.
Bunu şeyler koyuyor.
Kimler?
Oyunu yapan kişiler koyuyor.
Öyle mi? Wow. Bence de.
Kanka gel pizzacıya son kez dağıtalım gidelim.
Tamam kankacığım. Yine 120 TL aldım reklamsız. Reklamlı olsaydı 180 TL alıyordum. Evet arkadaşlar, üçüncü kez pizzacılığımızı yapıyoruz. Pizzalık. Sonra da evlerimizi gidip tanıtıyoruz.
Kanka kırmızı bir içecek vardı, alalım mı ondan?
Aa, kola mı? Alalım. Sonra da kırmızı şey var mı? Kırmızıya yakın bir renkte de oturur şey yaparız. Her neyse.
Aynen.
Hop, geç şöyle. Karşımda bir çocuk.
Kanka ilk defa bana 120 lira verdi.
Ha, bana her zaman veriyor gibi gibi bir şey ya. Koşun koşun. Şu çocuğu da yapınca bitiyor. Bana reklamlı 180 TL.
Kanka ben bitirdim.
Bana da bazen 90 TL veriyor. Evet kanka, ben şimdi evime gidiyorum. Sen neredesin?
Kanka kola alacaktık ya, hadi gel. Neydi, kola mıydı, öyle bir şeydi, hadi gel.
Ayak kırmızı içecek, ben de geliyorum. Unuttum yani. Her ne?
Bak şu 50 liralık olan.
Aynen.
Kırmızı kabartlı çay.
Aynen. Kola bence o.
Çay diyor ama neyse. Hadi gel. Yürüyerek içelim.
Aa, çaymış hakikat. Hadi ben bir tane içtim.
Gel kanka, bekliyorum. Hadi ben bir yudum içeyim.
Ben de. İkinciyi de içiyorum yolun yarısına bile gelmeden. İlk kimin evine gidelim?
Ben
Bir sefer senin evine gidelim. Neredesin sen? Hı.
buradayım arkanda.
Tamam. Geliyorum. Heh, gördüm evini. Bakın arkadaşlar, bugün PKX'de her şey kırmızı. Evlerimizin dışı. Bakın. Benimkinin de dışı şöyle. Bakın alev yazıyor.
Geliyorum.
Gel kanka.
Arkadaşlar kırmızı evcil hayvanımız olmadığı için kırmızılara yakın. Vay, 178 kişi beğenmiş kankamın da evine. Benim 190'lara geldi. Bugün 200'lere gelebilir.
300 mü?
Yok. 200'lere dedim.
200 olur.
Neredesin kankacığım?
Girdim bak evime.
Hı hı.
Kanka istersen ben anlatayım evimi.
Evet, hemen anla.
Çok bir şey yok zaten.
Hı hı.
Gördüğünüz kadarıyla zeminleri biraz pembeye kaçıyor ama kırmızı yoktu. Duvarlarında çilek deseni gibi bir şey yaptım. Ben üst kata yaptım arkadaşlar.
Evet.
Hemen yine çıkalım üst kata. Arkadaşlar ben genelde üst kata yapıyorum. Çünkü bir tane boş odam var. Onu böyle Betül kankam video çektiğinde doldurarak yapıyorum. Gel kanka burası.
Geliyorum.
Şimdi hemen bu odayı anlatayım. Şurada kırmızı bir şömine var. 3 tane böyle koltuk var oturmak için kırmızı. Gördüğünüz kadarıyla ateş şeyi var, halısı var şöyle küçük küçük yuvarlak. Şurada bir tane masa var. Burada bir tane daha oturgaç var. Burada kırmızı büyük bir gardırop var. Burada da yer çekiminden kaldığı böyle balonlar var. Kırmızı var, mavi var. Böyle bir oda var.
İyi.
İyi. Şimdi Betül kankamın evine gidelim.
Evet, hemen gidelim.
Evet, hemen.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi PK XD'de her şey kırmızı Derya kankamla beraber. Gelin bakalım evimi kaç kişi beğenmiş. Çok merak ediyorum.
Bekle kanka, geliyorum.
Kanka şu sürpriz dediği şey neymiş? O 3 kişi sonra 200'lere varıyor kanka benim ev. 1000 puanı. Beğenmiş kişileri.
Bakayım.
200 olacak.
Bayağı iyi kanka.
Kanka dün senin evini kaç kişi beğendi?
Arkadaşlar dün benim evimi 15 kişi beğendi.
Benim 56 kişi beğendi.
Yuh, bayağı iyi kanka.
129'du 185'e geldi. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Girişini görüyorsunuz arkadaşlar. Girişindeki şeyler kırmızı. Zeminde de gerçekten Ela kankamın dediği gibi kendi evinde ki yani biraz pembe kaçıyor ama sorun olmaz. Duvarları şey kırmızı benekli uğur böceği gibi. Ardından arkadaşlar böyle şu oda.
Hemen. Burası böyle bakın. Şu 300'lük olandan aldım. 600'lük olandan. Şunlardan şöminelerden aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Benim evimde böyle arkadaşlar. Zeminleri böyle şey. Pembe kaçıyor ama şey.
Arkadaşlar bazen odalarımız boş kalabiliyor çünkü paramız yetmiyor.
Evet.
Bir de kırmızı eşya çok yok.
Evet.
Mavi eşyalar daha fazla vardı mesela mavi yaptığımızda.
Evet.
Yani fakir falan yazmayın.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Yani. Çok üzülürüz. Çünkü biz zenginiz yani. Ondan mı örümcek evi aldık? Arkadaşlar benim bir de konteyner evim var. Yani. Derya kankamın da var. Sonra ilk başta verdikleri de var. Ben şeyi almayı da düşünüyorum arkadaşlar. Şey. Neydi? Konteyner ev mi?
Tek oda.
Yok, konteyner değil ya. Arkadaşlar tek odalı ev.
Tek odalı kanka.
Evet, tek odalı evi de almayı düşünüyorum. Derya kankam alırsa ben de alırım ya da alırım artık bilmiyorum. Kardeşim de istiyor bunu. Alırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün PKX'de her şey 24 saat boyunca kırmızı. Şapkalarımız, çantalarımız, ayakkabılarımız, evlerimiz, petlerimiz, üstlerimiz, ardından da saçlarımız, şapkalarımız, çantamız, pantolonumuz, her şeyimiz gördüğünüz gibi. Evimizin rengi, evimizin zemini, evimizin dış rengi, her şey kırmızı arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz, bir de yorum yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Haydi görüşürüz arkadaşlar.